Dikkatli bakarız yollara, yol veririz yayaya. Her kurala uyunca kalmaz hiçbir karmaşa. Her kurala uyunca kalmaz hiçbir karmaşa. Trafik tayfa bizim adımız, dikkatlidir hep bir yanımız. Kırmızı düdük elimizde, değerlidir her bir canımız. Trafik tayfa bizim adımız, dikkatlidir hep bir yanımız. Kırmızı düdük elimizde, değerlidir her bir canımız. Kıymetlidir her bir canımız.
Trafik dansı.
Şehri etkisi altına alan dans, vatandaşların ilgisini çekmeye devam ediyor. Hiç kimse dansın kaynağını ve nasıl bu kadar hızlı yayıldığını bilmiyor. Mikrofonlarımızı vatandaşlara uzattık. Bakalım onlar gizemli dans hakkında neler söylüyor.
Nasıl oldu anlamadım yeğenim. Ben işportacıyım. Sokaklarda gezer, leğen mandal satarım. Bir baktım herkes gibi dans etmeye başlamışım. İşin garibi nasıl öğrendim bilmiyorum. Öyle kafama göre oynuyorum. Mandal lazım mı? Vereyim mi 10 tane?
Bir kere insanın içi kıpır kıpır oluyor. Kendini aniden dans ederken buluyorsun. Böyle ütü yaparken, yemek hazırlarken bir anda her şeyi bırakıp dans etmeye başlıyorum evladım. Tüh, bak aklıma geldi. Ocağın altını kapattım mı acaba? Ay, bu dans bende akıl bırakmadı.
<laughs> Dansın ünü aldı başını yürüdü.
Böyle giderse yakında bütün ülkeyi saracak.
Biz şanslıyız. İlk öğrenenlerdeniz.
Evet ama nasıl?
Ne nasıl?
Yani kimse dansın nereden çıktığını bilmiyor. Biz nasıl öğrendik?
Aa, bak bu aklıma gelmemişti. Daha önce danstan hiç haberimiz yoktu.
Aniden ortaya çıktı ve herkes sevdi. Demek ki arkasında bu işten anlayan birileri var.
Kimdir, ne iş yapar bilmiyorum ama sayesinde hayatımız renklendi.
<laughs> İnsan kendini tutamıyor. İçim kıpır kıpır oluyor. Dım tak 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 tak.
Al benden de o kadar. Hop hop hop.
<laughs>
Hani coşku? Hani coşku?
Büyüğümsün abi. Belki gençlere ayak uyduramazsın diye çekiniyorum.
Aa, şuna bak sen. Hop hop. <laughs>
Senin içinde de cevher varmış abi.
Bizde dans deyince akan sular durur akın.
Ay abi yeter. Ben dayanamıyorum. Oh, biraz soluklanayım. Ay.
Ben duramıyorum.
Tamam biraz dinlen, yine oynarsın.
Olmuyor Akın. Kendimi tutamıyorum.
Başka şeyler düşünmeye çalış.
Aklımda sadece hareketler var.
Hadi ama biraz gayret et.
Olmuyor.
Gel gel hadi dışarıda biraz hava al.
Akın, bir şey bul. Yoksa dans ederken bayılan ilk kişi olacağım.
Tamam, bu işi eski bir yolla çözeceğiz. Sen kendini bana bırak.
Anlaştık.
1, 2, 3, tıp. Demek tıp fayda etmiyormuş. Hı? Aa, kusura bakma, kusura bakma. Tıpı geri alıyorum.
Ay, Akın kurtar beni.
Tamam, tamam. Bir de şunu deneyelim. İstop.
Olmuyor. Hem ortada top bile yok.
Ah, ne yapayım, deniyorum işte.
Ay, başka bir şey kaldı mı?
Buz. Ateş.
Akın.
<laughs> Buz.
<laughs> İşe yarıyor.
Aa, ne yapıyorsunuz öyle?
Kamil abi kendini dansa kaptırdı. Onu durduruyoruz.
İnsan kendine mani olamıyor Mert.
Aynısı bana da oluyor. Aklıma geldikçe kendimi dans ederken buluyorum.
Aman abi dur.
Ne oldu?
Her şeyi baştan başlatacaksın.
Daha yeni kurtuldum. İzin ver biraz ara vereyim.
<laughs> Bu dansı kim başlattıysa alnından öpmek gerek. İşi biliyormuş.
Hem eğlenceli hem de akılda kalıyor.
Akılda kalmak mı? Hiç aklımdan çıkmıyor ki.
Bak konuştukça daha çok merak ediyorum.
<laughs> Neyi?
Dansı ilk kimin bulduğunu.
Hı?
Aslında benim bir fikrim var.
Gerçekten mi? Ateş.
Uf, yakın zamanda ülkemize dünyaca ünlü bir dans ustası gelir. Ben Türk halkı çok seviyor. Turkish kebap ve delight. Siz nasıl diyor lokum. Türk lokum. Ve bir güzel haber var bende. Yeni bir dans. Yeni robot dansı. Ve ben bunu tüm Türkiye'ye armağan ediyor.
<laughs> Yabancı dansçı bize robot dansı hediye ediyor.
Olamaz mı?
Olmasına olur ama bence biraz eksik. Sonuçta dans ait olduğu kültürü yansıtır. Hareketlere dikkatli bakınca benim gözümde farklı bir olay canlanıyor.
Nasıl bir olay?
Anlatayım. İstanbul'u ziyaret eden bir turist tarihi zenginliklerimizden etkileniyor.
Çok güzel. Eşsiz bir şehir. Herkes bu şehri gezip görmeli.
<laughs> Bu hareket bir çağrı ya da davet yani.
Hint turist dansla tüm dünyayı ülkemize çağırıyor.
Bana göre dansın hareketleri bunu gayet destekliyor.
Abilerim, cevabı çok uzaklarda arıyorsunuz.
Anlaşılan senin başka bir fikrin var.
Var tabii. Bir folklor ekibi bu dansla ülkemizi yurt dışında temsil ediyor ve büyük bir başarı kazanıyor. Yeni Zeybek oyunumuzla ülkemizi tanıtmanın gururunu yaşıyoruz. Bizi destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bu başarıyı ülkemize armağan ediyoruz.
Güzelmiş. Yine de hangimizin hayali gerçeğe daha uygun biliyoruz.
Tabii ki robot dansı.
Hint dansı.
Zeybek.
En eğlencelisi robot dansı.
Hint dansı hem hareketli hem eğlenceli.
Zeybek hem çok güzel hem de bizim dansımız.
Bir kere zeybek yavaş oynanır. Seninki öyle değil ki.
Abilerim, abilerim. Biz bu dansı mahallede görüp öğrenmedik mi?
Evet.
O halde ipuçlarını takip edip dansın gerçek kaynağını bulabiliriz.
Akın haklı. Tek yapmamız gereken dansın mahallede nasıl yayıldığını bulup kaynağına ulaşmak.
Bu bizi doğruca dansın çıkış noktasına götürür.
Yaşa Akın.
Kamil, bize bir defter gerek. Dansı kim, nerede, kimden gördü bir şema çıkartalım.
Hemen geliyorum. Hayri bir dur artık. Bizdeki de kulak arkadaş.
Kamil görmüyor musun? Çalışıyorum arkadaş. Şöyle biraz uzakta durun.
Aa, önemli olmasa burada olmayız Hayri.
Abi şuna bir bak.
Bu ne? Bir de kocaman adımı yazmışlar.
Bütün şehrin merak ettiği sorunun cevabı.
Şehir adımı mı merak ediyor?
Olur mu abi? Herkesi etkileyen ama nereden çıktığı bilinmeyen bir dans var.
Benim danstan haberim yok.
Nasıl yok?
Hı?
Bütün mahalle dansı birbirinden görmüş.
Hı hı.
Hı?
İlk dans eden de Hale'ymiş.
O da senden görmüş.
Ay, Hayri.
Düdüğü neden uzun çaldım söyleyin bakalım.
Neden?
Dur komutu için. Trafik polisi düdüğünü uzun uzun çalıyorsa bu dur anlamına gelir.
Hı?
Öğrendiğimiz iyi oldu. Şimdi bırak düdüğü de sorumuza cevap ver.
Ay, yeter. Duruyoruz işte.
Arkadaş bu sefer uzun çalmadım ki, kısa sesle çaldım. Neden? Çünkü kısa düdük uyarı için kullanılır.
Abi madem uyaracaksın direkt söylesene.
Akıncığım, çalışmamı bölüyorsunuz. Ben de bildiklerimi sohbet arasında pekiştiriyorum.
Tamam, sen çalışmaya devam et ama sorularımıza da cevap ver.
Bir şartla.
Kabul.
Kabul.
Hehe! Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Neyse, her soruya karşılık ben de bir soru sorarım.
Anlaştık.
Anlaştık.
O zaman ilk soruyu ben soruyorum. Dansı nereden öğrendin?
Arkadaş, neden anlamıyorsunuz? Benim danstan haberim yok. Şimdi siz cevap verin bakalım. Trafikte kontrol üstünlüğü hangisindedir? Trafik ışıkları, trafik işaretleri, yol çizgileri, trafik polisi.
Bunu bilmeyecek ne var canım? Kontrol önceliği trafik polisindedir.
Trafik polisi olmadığında sırasıyla trafik ışıklarına, sonra trafik işaretlerine ve yol çizgilerine göre hareket edilir.
Kardeşlerim, sizinle gurur duyuyorum.
Ay, ben de nefes alamıyorum.
Madem danstan haberin yok, Hale neden senden gördüğünü söyledi?
Nereden bileyim Mert? Ben gece gündüz trafik polisi işaretlerine çalışıyorum.
Neden? Trafik polisi mi olacaksın?
Trafik polisi olmaya gerek yok. Trafikteki herkesin bu hareketleri öğrenmesi gerek.
Hale sakın hayal görmüş olmasın.
Kendinden çok emin görünüyordu.
Tamam, bırakın kendi aranızda konuşmayı. Soru sırası bende. Bir trafik polisi gece böyle bir işaret yapıyorsa ne demek istiyordur?
Güle güle gidin ya da hayırlı yolculuklar olabilir mi?
Hayır. Bu gece dur işareti. Peki gündüz durmanızı istediğinde ne yapar?
Durdurmak istediği yöne dönüp bir elini bu şekilde havaya kaldırır.
Helal Akın. Bence ileride trafik polisi olmayı düşünmelisin.
Bir dakika, bir dakika. Hayri, sen şu trafik polisi işaretlerini bize iyice bir öğretir misin?
Ha hayt! Memnuniyetle.
Olur mu Mert? Karşılıklı soracağız diye anlaşmıştık. Bir o, bir biz.
<laughs> Kamil, bırak göstersin.
Mesela trafiği yavaşlatmak için yapılan hareket böyle. Sonra trafiği hızlandırma işareti var. Trafik görevlisi elini böyle yaptığında işaret ettiği yöndeki tüm yaya ve araçların hızlanmasını istiyor demektir.
Aa, abi bu işaretler...
Ha? Aa, bunlar dansın ta kendisi.
Dans değil, dans değil. Bunlar trafik polisi işaretleri.
<laughs> Hayri farkına varmadan polis hareketlerinden dans üretmiş.
Ha hayt! Gerçekten dansla daha eğlenceli oluyormuş.
Hayri ne başlattığını hayal bile edemezsin.
Sayende tüm şehir trafik polisi hareketlerini ezberledi.
Bilsem çok önce başlatırdım. Sonuçta bu bilgiler herkese lazım. Oh oh! Aman! Yandan! Ha ha!
Eyvah! Yine başladık.
Aman aman!
<laughs> Buz.
Ne gerek var canım? Trafik polisi dansına devam.
Aa.
Ateş!
<laughs>